Ey bizleri varlığa erdiren, var olmadaki sonsuz zevki gönüllerimize duyuran, kudret sahibi olan Rabbimiz! Her türlü fesatçı ve bozguncular topluluğuna karşı bize yardım et. Ey Rabbimiz! Bize tarafından bir rahmet ver ve işimizden bizim için kurtuluş yolu hazırla. Ey Rabbimiz! Üstümüze sabır yağdır. Bizi Müslüman olarak öldür. Allah'ım, iman zineti ile beni güzelleştir. İmanı bana hidayet sembolü kıl. Allah'ım, kulak ve gözlerime kuvvet ver. Onları bana bağlı kıl. Bana haksızlık edene karşı da yardım eyle Allah'ım. Ya İlahi, göğsüme genişlik ver. İşimi kolaylaştır. Dilimde de düğümü çöz ki sözüm iyi anlaşılsın. Allah'ım, Kur'an'ın bereketiyle sıkıntılarımızı kaldır. Hastalarımıza Kur'an sayesinde şifa ver. Rabbim bizi bağışla. Tövbemizi kabul eyle. Sen tövbeleri çok çok kabul eden merhamet sahibisin. Allah'ım, yediğimiz yemekte de bize bereket ver. Bize daha hayırları yedir. Rabbim, bizi inkar edenler için bir fitne konusu yapma. Bize çokça rahmet ve mağfiret eyle Allah'ım. Amin.